Askerimiz, polisimiz, emniyet güçlerimizin tamamen can siperhane verdiği mücadele, bizler teknik kadro olarak üstümüze düşen her neyse her zaman yapmaya zaten hazırız.
Kutlu ismini 1999 yılında Kosova'da imha etmeye çalıştığı bombanın patlaması sonucu şehit olan Hava Silah Başçavuş Hüseyin Kutlu'dan aldı. Kutlu tamamıyla Türk yapımı, yerli ve milli olarak tasarlayıp ürettiğimiz bir robot. Kutlu öncelikle bir keşif gözlem bomba imha robotudur. Operasyon öncesi keşif ve gözlem, EOD yol temizleme görevlerini yerine getirir. Şüpheli nesneler robotun üzerinde bulunan robotik kol sayesinde kontrol altına alınabilmektedir. Ayrıca kolun üzerine takılan su topu aparatı ile el yapımı patlayıcılar, çanta ve benzeri eşyanın içine tuzaklanan patlayıcı düzenekleri güvenli bir şekilde imha edilebilir. Biz her ürünümüzü güvenlik güçlerimizin ihtiyaçları doğrultusunda ve onlarla işbirliği yaparak geliştiriyoruz. Keşif, gözlem ve bomba imha robotu olarak geliştirilen Kutlu, merdiven çıkabilme, hendek ve engel geçebilme yeteneklerine de sahip. Kutlu robotumuzun üzerinde bulunan robotik kol, taret, omuz, dirsek, bilek, kıskaç taret ve kıskaç sıkma olmak üzere 6 eksenden oluşuyor. Kutlu aynı zamanda 15 kilograma kadar yük taşıyabiliyor ve 30 kilogramlık yük çekme kapasitesine de sahip. Ön sürüş kamerası, kıskaç kamerası ve çevre izleme kamerası sayesinde 500 metre açık alan kontrolünü güvenli bir şekilde sağlamakta.